Olarak anne olarak da eşimiz bir eleman andırıyordu bir yerde. Daha çok onlar var zaten.
12-16 Mayıs Engelliler Haftası münasebetiyle bir araya geldik. Engelli derken aslında hiç hoşlanmıyorum, bu kelimeyi sevmiyorum. Öncelikle onu arz etmek istiyorum. Çünkü engellilik insanın kendi istediği, kendisinin talep ettiği bir şey değil her şeyden evvel, biliyorsunuz. Rabbimizden bazı özel insanlara belki bazı özel mükafatlar vermek için bahşedilmiş aslında bir güzellik, bir rahmet diye düşünüyorum. Çünkü herkes özel olamaz, herkese özel nimetler bahşedilmez. Rabbimizin neden engelli bireyler halk ettiğini, neden böyle güzellikleri bazı insanlara verdiğini bilemiyoruz. Onun tasarrufuna karışma gibi hakkımız yok. Onu sorgulama gibi bir tasarrufumuz yok. Ama ben şuna inanıyorum ki bu dünyada bunlar zenginliklerimiz, engeller zenginliklerimiz, hastalıklar zenginliklerimiz. Hep okuduğum kitaplarda şunu müşahede ettim. Büyük veli insanlar hastalığı zahmet değil rahmet olarak görmüşler. Engellilik de bir hastalık türü olarak baktığımızda evet bir zahmet değil. Belki onunla birlikte yaşayana, onu çekene bir zahmet gibi görünse de hayatın seyri, yorgunluğu, ekonomik şartlarında belki kişiyi yoran, belki sınırları zorlayan, sabrı zorlayan, böyle zahmetleri çeken insanlar sabrı mesabesinde, sabrının büyüklüğü ölçüsünde en büyük mükafatı kazanacaklar. Ben Sayın Başkanımı, şahsında tüm ekibini böyle güzel ve bize yaraşır bir eseri Çorum'a kazandırdıkları için gerçekten canı gönülden tebrik ediyorum. Bu merkezde o kadar çok emeği var ki Hatice Hanım'ın. Hep Sayın Başkanıma şunu söyledim, beni hoş görsün lütfen. Başkanım çok güzel eserler yapıyorsunuz ama Hatice Hanım'ın katkısını lütfen teslim edelim. O da son seçim başarısından sonra bunu o kadar güzel söylediler ki ben basında okudum. Ben Sayın Başkanıma da çok hayran kaldım. Eşine verdiği değeri, eşinin ona verdiği katkıyı o kadar sade, zarif cümlelerle ifade etti ki ben kendilerine bir kere daha teşekkürlerimi arz ediyorum. Bundan sonraki dönemlerinde Çorum için yapacakları bütün güzel hizmetlerde yanlarında olduğumuzu arz etmek istiyorum.
Recep geç mi kaldı?
Geç kalmadım. Açımı değiştirdim Sayın Başkanım.
Tebrik ediyorum yavrum. Tebrik ediyorum. Çok güzel işler yaptınız. Seni de tebrik ediyorum. Sen ne yaptın? Dereceye girdin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Aynı köşede.
Kolay yapmışsın, şu ortada bir şey
Yani gözlerinde hayat ağacı var. Hayat
Resimleri bunlar da. İlk defa boyayla
Hayat var.
Evet, tırtıl.
Baksana. Ay başkanım.